Bir felaketin yaşanacağını biliriz. Fakat nerede ve ne zaman? Bir Japon atasözü şöyle der: bundan sonra yaşayacağımız felaket, daha önce yaşadığımız son felaketi unuttuğumuz zaman başımıza gelecektir. Acaba yıkıcı bir olay herhangi bir başka olayla bağlantılı olabilir mi? 1982 yılı çok şaşırtıcı bir yıl olmuştu. Mevsim ilkbahardı ve Meksika'da El Chichon'da bir yanardağ patlaması oldu. Çok geçmeden Pasifik'te denizin altında büyük bir deprem meydana geldi.
Earthquakes shudder across the sea level in the mid-Pacific rises 25 centimeters.
Orta Pasifik'teki deniz suyu seviyesi yaklaşık 25 santim yükseldi. Batıda ise deniz suyu seviyesi düştü ve okyanusun su sıcaklığı yükseldi.
Farther west, sea level drops and ocean temperatures soar.
Yağışlar mevsim normallerine göre 300 kat daha arttı ve Güney Amerika'da da çığ düşmelerine neden oldu.
Precipitation up to 300 times produces avalanches in South America.
Acaba yaşanmış olan bu doğal afetleri o yanardağın patlaması tetiklemiş olabilir miydi?
Had this sequence of events been triggered by the volcano eruption? The domino effect.
Yani domino etkisi. Modern fiziğe göre küçük bir olay çok daha büyük bir olayı tetikleyebilir.
According to modern physics, a tiny incident may influence something larger. For instance, when a storm is developing, even the flap of a butterfly's wing can play a part.
Mesela bir fırtınanın gelişmesinde küçük bir kelebeğin kanat çırpışının bile rolü vardır.
As we next, it all seems
Bundan sonra ne olacak diye bekleriz. Bunlar rastgele olaylar gibi görünür. Fakat aslında öyle değildir. Doğal afetler doğal olmayan süreçlerdir.
natural disasters processes limit.
Sınırları zorlar. Bunu algılamaya başlayabiliriz ve bu konuda hayvanlar bile bize yardım edebilir.
We can begin to comprehend and even animals may help.
1975'te Çin'de Haichen'de yer sarsıntısı.
75. Tremors racked the earth and whales began to bubble.
Toprak gerildi, balinalar su püskürtmeye başladı. Yılanlar kaçmakta çok acele etti ve karların altında kalıp dondular.
Snakes hibernation early and death in the snow.
Farelerin insanlara karşı korkusu kalmadı.
Lost their fear of humans. The signs were clear.
İşaretler çok açıktı.
A massive earthquake.
Büyük bir depremin eli kulağındaydı. Hayvanların gelmekte olduğu felaketi daha önce hissetmesi konusunu Antik Yunan'da Platon şöyle açıklamıştı.
Animals' role in foretelling disaster was described by Plutarch in ancient Greece. In Sparta, 469 a group of boys were exercising when, strangely, a rabbit ran towards them.
Milattan önce 169 yılında Sparta'da birçok çocuk oyun oynamaktadır. O sırada tuhaf bir şey olur ve yanlarından bir tavşan geçer.
Some children
Bazı çocuklar bu tavşanı takip ederler, diğerleri ise o sırada meydana gelen depremde can verirler.
the others Haicheng's in 1975, there were 90,000 residents, but only 300 were killed because people responded to the warning signs.
1975'te meydana gelen Haicheng depremi sırasında orada yaklaşık 9.000 kişi yaşıyordu. Fakat sadece 300 kişi öldü. Çünkü insanlar bazı uyarı işaretlerine dikkat etmişlerdi.
Devastating quake struck China 18 months later.
Bu olaydan 18 ay sonra Çin'de çok büyük bir deprem oldu.
Death toll was estimated.
Burada yarım milyon insan öldü.
Yine de pek çok depremi önceden tahmin edemiyoruz.
We can't yet predict many earthquakes, but at least we know more about their causes than
Fakat en azından depreme nelerin yol açtığı hakkında bir şeyler biliyoruz.
1755.
1755 yılında Portekiz'de çok büyük bir deprem olmuştu.
Portugal believed by the Spanish Inquisition to be for a sinful population, so the Inquisitors and even the survivors roasted alive.
İspanyol Engizisyonu bunun günahkar bir toplumu Tanrı'nın cezalandırması olarak görüyordu.
The Earth's surface lies in pieces, huge tectonic plates.
Engizisyoncular bu depremde hayatını kaybedenlere hiç acımamışlardı. Dünyanın yüzeyi parçalar halinde yayılmıştır.
When they grind together, earthquakes result.
Dev yapısal plakalar birbirlerine yapıştıkları zaman depremler meydana gelir.
Each plate is as thin in relation to the globe as apple peel is to an apple.
Her plaka dünyaya kıyasla bir elma kabuğu kadar incedir.
When molten rock beneath the skin escapes, a volcano is formed.
Bu kabuğun altındaki erimiş kaya hareket ederse yanardağ patlaması meydana gelir.
Volcanoes and earthquakes are most likely along the edges of the plates, like the gigantic loop known as a ring of fire.
Yanardağlar ve depremler daha çok bu plakaların kenarlarında meydana gelir. Bu durum dev bir ateş çemberine benzer.
The erupting earth has long inspired superstition and legend.
Toprağın patlaması, batıl inanışlar ve efsaneler için bir ilham kaynağı olmuştur. Yeni Zelanda yerlileri depremlerin ve yanardağların bir tanrısı olduğuna inanıyorlardı.
The Maori of New Zealand believed there is a god of earthquakes and volcanoes. He was feeding at his mother's breast when she turned face downwards and accidentally pressed him to the earth.
Annesinin memesini emerken bir anda yüzünü yere çevirmişti ve kazayla dünyaya doğru bastırmıştı.
He's been growling and spitting ever since.
O günden beri homurdanmakta ve tükürmektedir. Her yıl yaklaşık 50 yanardağ faaliyete geçer.
About 50 volcanoes erupt each year.
Bunların 15'i yıl boyunca aktif haldedir.
Roughly 15 are active year-round.
Diğerleri ise arada sırada aktif hale geçer.
The rest blow their stacks sporadically.
Dünya nüfusunun onda biri patlama ihtimali olan yanardağların yakınlarında yaşamaktadır.
About 1/10 of the world's population lives near a potentially active volcano. In 1991, Mount Pinatubo in the Philippines erupted, throwing out millions of tons of ash and dust.
1991 yılında Filipinler'deki Pinatubo patladı ve çevreye milyonlarca ton toz ve kül saçtı.
As it spread through the atmosphere, it affected the climate of the whole world.
Eğer bu küller atmosfere yayılmış olsaydı bütün dünyanın iklimi değişebilirdi.
Near the eruption, the skies were darkened for days, and the ash caused havoc for human and animal life.
Yanardağın yakınlarında gökyüzü günlerce kapkaranlık oldu ve küller insanların ve hayvanların sağlığını çok kötü bir şekilde etkiledi. Fakat bu olaydan çok daha büyük felaketlere sebep olan başka yanardağ patlamaları da olmuştu.
Such a volcano is a mere blemish compared with the potential for disaster.
1815'te Tamborra adasında meydana gelen bir yanardağ patlamasında 90 bin insan ölmüştü.
90,000 people died when the island of Tambora erupted in 1815.
Bu yanardağın patladığı zaman çevreye saçtığı küller Pinatubo'dakinin 5 katı kadar çoktu.
It spewed 5 times as much debris as Pinatubo, enough to bury the Empire State Building.
Hatta bu küller Empire State binasını bile örtecek kadar çoktu. O yaz Avrupa'dan çok uzak bir yerde bu yanardağ patlamasının etkileri hissedilmeye başlanmıştı.
That summer, faraway Europe felt the effects of the monster volcano. There were strange sunsets and exceptional rains.
Tuhaf gün batımları ve ani sağanak yağışlar oluyordu.
Writer Mary Shelley, like many others, was forced inside.
İnsanlar evlerinden dışarı çıkamaz olmuşlardı.
Shelley used the time to write Monster, Frankenstein.
O günlerde bu olaylara tanık olanlardan biri de yazar Mary Shelley eve kapanmış bu olayları yazmaya başlamıştı.
More recent eruptions have also surprising.
Daha yakın zamanlarda gerçekleşen bazı olaylar içinde çok daha şaşırtıcı olanlar da vardı.
In 1996, a volcano in Iceland belched acid.
1966'da İzlanda'da bir yanardağ patlamasından sonra çevreye lavlar akmaya başlamıştı.
Fire and flame in one natural event.
Sel ve yangın aynı doğal olay içinde gerçekleşiyordu.
Yanardağ patlaması aynı zamanda bir toprak kaymasını da tetikliyordu.
Volcano can also trigger lethal landslides.
Böylesine beklenmedik bir olayla karşılaşan hayvanlar bizden çok daha savunmasızdırlar.
Animals are even more defenseless than we are when it comes to such sudden events.
Fakat böyle felaketlerden kurtulmayı başaran hayvanlar bu bölgelerde yaşamaya kendilerini alıştırabilir.
But if they have survived, they can repopulate regions that were prone to catastrophe. Earth's volcanic personality does have a positive side: mineral-rich soil.
Yanardağ patlamalarının bazı olumlu tarafları da vardır. Bu sayede toprak mineral yönünden daha zenginleşir. Yanardağ patlamasından sonra bazen o bölgenin haritası bile değişebilir.
A volcano can put a whole new mountain on the map and even provide a souvenir ash trays.
Bazen de sıcak lavlardan kül tablası yapılması gibi hediyelik eşya olarak da kullanılabilir. Bazı kıyı şeritleri daha başka bir ölümcül felaketle karşılaşabilir.
Some coastlines are visited by another deadly disaster, a tidal wave called a tsunami.
Bunun adı tsunami'dir. Bugüne kadar kaydedilen en şiddetli tsunami Japonya'da olmuştur.
The highest ever recorded struck Japan with full force at a height to rival the Statue of Liberty.
Ve tsunami sırasında oluşan dalgaların yüksekliği Amerika'daki Özgürlük Anıtı'nın yüksekliği kadar olmuştur.
In open ocean, waves can travel at colossal speeds, as fast as a jet plane.
Okyanus açıklarında dalgaların müthiş bir hızı vardır. Hatta bir jet hızındadırlar.
They slow down as they approach the shore.
Fakat sahile yaklaştıkları zaman hızları biraz azalır.
The term tidal may have come about because the waves come in succession, like the tides.
Okyanustan gelen bu dalgalar giderek yükselir ve şiddetlenir. Yeni gelen dalgayı birbiri peşine izler.
The first blast of water will be followed by others. A tsunami is actually a seismic sea wave caused when Earth's tectonic plates collide beneath the sea.
Tsunami deniz tabanındaki tektonik plakaların hareket etmesi ya da taban çökmesi sonucu ortaya çıkar. Hawaii bu bakımdan büyük bir risk altındadır.
Hawaii is at great risk, right in the center of the Ring of Fire.
Ateş çemberinin tam ortasındadır.
In 1946, a tsunami raced the islands from a source near Alaska.
1946'da meydana gelen bir tsunami adayı çok kötü bir şekilde vurmuştu.
At Hilo, parking meters were buried, railroad tracks water, and 159 people died.
Bu tsunami sırasında dev dalgalar bölgenin neredeyse tamamını sarmıştı. Evlerin çoğu yıkılmış ve 159 kişi ölmüştü. Pek çok kimseye göre M.Ö.
Many people believe that the Minoan civilization on the island of Crete was destroyed by a tsunami following the eruption of nearby Santorini around 1500 BC.
1500 yılında Girit adasında tsunami meydana gelmişti ve bu olay ada halkının çoğunun ölümüne neden olmuştu. Sadece bir yüzyıl önce Endonezya'da tsunami'den dolayı 36 bin insan hayatını kaybetmişti.
Just a century ago, 36,000 people were killed by a tsunami in Indonesia.
Dalgalar okyanus kadar şiddetliydi.
The wave was still almost knee-high when it reached South Africa on the far side of the Indian Ocean.
Hint Okyanusu'nun uzak kıyısındaki Güney Afrika'ya kadar gidiyordu. Hatta İngiltere'de bile hissedilmişti.
It even caused a surge in the English Channel.
Fakat tsunami yeryüzünün repertuarı içinde suyla gelen felaketlerden sadece bir tanesidir.
But a tsunami is just one act in Earth's repertoire of deluge.
Bugün bütün diğer doğal afetler içinde en büyük ölümler sel felaketlerinde gerçekleşmektedir.
More people die in floods than in any other kind of natural disaster.
Dünya nüfusunun yarısından fazlası nehir ya da deniz kıyılarında yaşamaktadır.
Over half of the world's population lives near a river or seacoast.
İşte su gücü öldürücü olabilmektedir.
Water, with the power to kill.
Suyla gelen felaketler yeryüzü tarihinde yerini alırken beraberinde sel efsanelerinde yaratmıştır.
As rising flood waters rampaged across history, flood legends rose with them.
Bunların içinde en önemli olan kesinlikle yeni kuşakların oluşmasında büyük rolü olan Nuh'un gemisidir.
Noah is perhaps the most famous survivor to beget new generations.
Sarı Nehir olarak tanınan bu nehir, su bentleri bugüne kadar 1500 kez yıkılmıştır.
Also called the Yellow River, has broken its banks more than 1,500 times in recorded history. In 1887, it flooded an area of 130,000 square kilometers, killing more than 1 million people.
1887'de bu nehrin taşması sonucu bölgenin büyük bir bölümü sular altında kalmış ve bu felaket sonucunda 1 milyondan fazla insan hayatını kaybetmiştir.
No wonder the river is known as China's sorrow.
Belki bu yüzden bu nehre Çin'in ızdırabı adı verilmiştir. Su, depremlerden çok daha fazla toprak kaymasına sebep olmaktadır.
Water, not earthquakes, triggers most landslides.
Her yağmur damlası toprağın üzerinde küçük bir bomba etkisi yapar ve toprağın parçalanmasına neden olur.
Each raindrop strikes the earth with the force of a tiny bomb, shifting soil with every splash.
Fakat sel suları yararlı da olabilir.
Floodwaters can bring benefits.
Mesela Nil Nehri'nin kıyısında sıklıkla sel basmaları olmasaydı o bölgedeki toprak da o kadar verimli olmayacaktı ve antik Mısır medeniyeti asla gelişmeyecekti.
Were it not for the regular flooding of the Nile and the ritual for replenishing the soil, the ancient Egyptian civilization would never have developed.
Böyle bir sel baskınına karşı koyacak gücümüz olmadığı için genellikle ağlamaktan başka bir şey yapamayız.
Yet when a disastrous flooding strikes, it's often beyond our power to do much more than weep. Bangladesh is especially prone to flooding, caused by yet another form of natural disaster, the tropical cyclone.
Bangladeş sellerden en büyük zararı görmüş ülkelerden biridir. Fakat şimdi de yeni bir felaketle karşı karşıya gelmiştir. Bu da tropikal siklondur, yani kasırga.
The same kind of storm is called a hurricane in the Atlantic and a typhoon in the Pacific.
Atlantik'te aynı tip fırtınaya hurricane ve Pasifik'te tayfun adı verilmektedir.
They all deliver one thing in common: destructive power.
Hepsinin de ortak bir özelliği vardır, yıkıcı bir güç.
About 40 such storms rock the planet each year.
Gezegenimizde her yıl bu şiddette yaklaşık 40 kasırga meydana gelmektedir. Büyük hasarlara neden olan bu kasırgaları diğerlerinden ayırmak için her birine bir insan adı verilmektedir.
Each inhuman event is given a human name to distinguish it from others. Hurricane Andrew struck in 1992.
Andrew kasırgası 1992 yılında meydana gelmiştir ve Amerikan tarihinin en büyük kasırgası olarak tarihe geçmiştir.
One of the most costly disasters in American history, it caused an estimated $30 billion worth of damage.
Bu kasırga yaklaşık olarak 30 milyar dolarlık bir hasara neden olmuştur.
A hurricane isn't caused by internal forces like volcanoes and earthquakes, but by energy reaching us from the sun.
Kasırgalar, volkanlar ya da depremler gibi dünyanın iç tabakalarından gelen baskılar sonucu ortaya çıkmamaktadır. Buna güneşten gelen enerji neden olmaktadır.
Earth receives more solar energy per minute than humans use in a year.
Yeryüzünün güneşten bir günde aldığı enerji, insanların bir yılda kullandığı enerjiden fazladır.
The heat sets up ocean currents and evaporates vast quantities of water at the equator.
Sıcaklık, okyanus akıntılarını arttırır ve ekvatorda büyük miktarda su buharlaşmasına neden olur.
This creates hot, moist air, which is driven to the cooler poles in a process that works like atmospheric air conditioning.
Bu durum, daha soğuk olan bölgelerin bir çeşit klima etkisi oluşturmasından dolayı sıcak ve nemli bir hava yaratır.
Amid the routine turmoil, the mother of all storms is born.
Bu rutin karmaşanın tam ortasında bütün kasırgaların anası doğdu.
A hurricane starts innocently, a mere disturbance.
Bir kasırga çok masum bir şekilde başlar, önemsiz görünür.
Given a spin by Earth's rotation, the storm steadily builds, drawing energy from the moist tropical ocean air.
Yeryüzünün dönüşüne göre bir girdap halini alır. Okyanusun nemli tropikal havasından güç kazanarak yavaşça bir fırtına halini alır.
When it hits land, a wall of water piles against the coast.
Karaya çarptığı zaman pek çok insanın ölümüne neden olur.
The storm surge causes 90% of all hurricane deaths. The word hurricane comes from the Carib Indian word hurricane, meaning big wind.
Kasırga anlamına gelen hurricane kelimesi Hintçe bir kelime olan ve büyük rüzgar demek olan hurricane kelimesinden gelmektedir.
Typhoon may come from Tupon, the father of the winds in Greek mythology.
Tayfunsa tufandan gelmektedir. Yunan mitolojisine göre rüzgarların babası anlamına gelmektedir. Bütün büyük düşmanlar bir ad takılmasını hak etmektedir.
All great enemies deserve a name. An Australian forecaster named cyclones after politicians he disliked.
Avustralyalı bir hava tahmincisi kasırgalara sevmediği politikacıların adını veriyordu.
He described them as wandering aimlessly or causing great distress.
Bunlara büyük sıkıntılara neden olan insanlar adını veriyordu.
During the Second World War, the first pilot to spot a hurricane would give it a name.
İkinci Dünya Savaşı sırasında kasırgayı ilk gören pilotun ona bir ad takma hakkı vardı.
Suddenly, hurricanes had female names, those of favored girlfriends.
Bir anda kasırgalar kadın isimleri almaya başladı. Bunlar daha ziyade pilotların kız arkadaşlarıydı.
Now male and female names are used equally, while Asian nations prefer numbers to names.
Artık kadın isimleri eşit bir şekilde kullanılmaktaydı.
To its victims, any hurricane can seem like the number one cyclone.
Fakat antik dönemde yaşayanlar isim yerine numaralandırmayı tercih etmişlerdi. Aslında kurbanların açısından bakacak olursak herhangi bir kasırga onlar için bir numaralı kasırgadır.
Attempts to tame a hurricane by seeding it with chemicals, for instance, have been abandoned. More accurate preparation is the best hope for reducing loss of life.
Kasırgaları bazı kimyasallar kullanarak yumuşatmaya çalışmaları yasaklanmıştır. Can kaybını önlemek için daha doğru önlemler almak en çıkar yol olarak değerlendirilmiştir.
A huge storm's fury can yield rewards.
Böyle büyük fırtınaların bazı iyi sonuçları da olmaktadır.
Japan receives 1/4 of its annual rainfall from typhoons.
Japonya yıllık yağış miktarının 1/4'ünü kasırgalardan elde etmektedir. Yeryüzündeki bu kadar doğal afet arasında kendine has özellikleri olan bir başka doğal afet daha vardır ve gerilla taktiği uygulanmaktadır.
From out of Earth's arsenal of storm troops comes another phenomenon that uses guerrilla tactics, a tornado.
İşte bu hortumdur.
A twister's profile is one of the most frightening sights anywhere, whether it's thick and white
Bir hortumun görünüşü bile insanları korkutmaya yeter. Bazen kalın ve beyaz olur, bazen ince ve siyah.
or thin and black. One capricious twister carried a jar of pickles for 40 kilometers, then set it down unbroken.
Böyle bir hortum her şeyi içine çektikten sonra 40 kilometre uzakta aldığı her şeyi bırakır. Bir başka hortumda bir telefon direğini yerinden sökmüş ve samanların arasına dikmiştir.
Another split open a telephone pole and inserted a straw. One infamous tornado, the Tri-State, swept across three Midwestern American states in 1925.
1925 yılında Amerika'da meydana gelen bir kasırga, 3 büyük eyalette çok büyük bir hasara neden olmuştu. Bu kasırga sadece 3 saat sürmüştü.
In 3 hours, it killed 689 people.
Fakat 689 kişi hayatını kaybetmişti. Hortumlar da kasırga ya da gök gürültüsü ya da fırtınalar kadar sık olmaktadır.
Tornadoes are spawned by hurricanes or thunderstorms. In the United States, there can be at least 1,000 in a year.
Birleşik Devletler'de bir yılda en az 1000 hortum vakası olur.
A tornado usually comes from the back of a storm, where a stream of cool air heading down spins into warmer horizontal winds.
Hortum daha çok bir fırtınanın arkasından gelir. Burada bir serin hava akımı yatay rüzgarı silindir şeklinde döndürerek aşağı itmektedir.
Because the tornado's winds spiral inward and upward, they create a vacuum capable of sucking a house off its foundations.
Hortumun oluşturduğu rüzgarlar aşağıya ve yukarıya doğru olduğu için bir çeşit emme gücü oluşturur ve bu emme gücü o kadar güçlüdür ki bir evi temelinden söküp götürebilir.
Incredibly, little more is known for certain. Tornadoes make good research subjects.
Aslında hortumlar hakkında çok fazla bir şey bilinmemektedir. Çünkü hortumların incelenmesi çok zor bir konudur.
A Kansas farmer was one of the few people to look into the center of a twister and live to describe its internal lightning and mini tornadoes.
Kansaslı bir çiftçi bu olayı incelemek için küçük bir hortumun çok yakınına kadar yaklaşmış ve bu silindir şeklinde dönen rüzgarın merkezine bakabilmişti.
Preventing twisters remains impossible, and tornado-proof homes have yet to be invented, unless we stay underground.
Hortumları önlemek imkansız gibi görünüyor ve hortumlara dayanabilen evler henüz keşfedilmedi. Ondan kurtulmak için yer altında yaşamanız gerekecek.
Compared to a tornado, a blizzard may seem benign until the lightning starts.
Hortumlara kıyaslayacak olursak kar fırtınası bile daha sevimli görünebilir. Tabii şimşek çakıncaya kadar.
Lightning is one act of nature willing to perform almost anywhere.
Şimşekler hemen her yerde görebileceğimiz türden bir doğal olaydır.
It illuminates blizzards, tornadoes, hurricanes, volcanic eruptions, and even sandstorms.
Kar fırtınalarını, hortumları, kasırgaları, volkan patlamalarını ve toprak fırtınalarını aydınlatabilir. Kar fırtınası ya da tipi hava sistemlerinin çarpışması sonucu ortaya çıkmaktadır.
A blizzard is the result of colliding weather systems named fronts, because they behave like armies massing for war.
Bunlara cephe sistemleri denir. Çünkü tam bir ordu gibi hareket ederler.
When a cold front pushes up like a wedge under a warm front, its moisture can condense to form as snow.
Savaş için kümelenirler. Bir soğuk cephe sistemi sıcak cephe sistemini yukarı doğru iter ve burada nem yoğunlaşması olur. Bu da kar yağışına neden olur.
A blizzard has strong horizontal winds driving large amounts of snow at temperatures well below freezing.
Bir kar fırtınasının güçlü yatay rüzgarı vardır ve bu rüzgarlar büyük miktarda karı savururlar. Sıcaklıksa donma derecesindedir.
Fortunately, blizzards are rarely the killers they once were. The American blizzard of 1888 took at least 400 lives.
Neyse ki kar fırtınaları eskisi kadar ölümlere neden olmamaktadır. 1888'de Amerika'da yaşanan bir kar fırtınasında en az 400 kişi hayatını kaybetmişti.
But a blizzard like the Siberian pool is still a force to be reckoned with.
Fakat Sibirya'daki kar fırtınaları hala eskisi kadar tehlikelidir.
People may freeze to death only a few meters from their homes, lost in wind-whipped snow.
İnsanlar evlerinden birkaç metre bile uzaklaşsalar donarak ölebilirler ve korkunç bir kar fırtınası içinde kaybolabilirler.
Blizzards also take a heavy toll on livestock and wildlife.
Kar fırtınaları pek çok kış hayvanlarının da ölümüne neden olur.
They're extremes for which animals have no defense, even those used to snow.
Karlı havalara alışkın olan hayvanlar bile kar fırtınası karşısında savunmasız kalırlar.
Snowshoe hares pack down the snow of regularly traveled routes, making snow highways for easy travel.
Koca ayaklı kar tavşanı her zaman geçtiği yerlere ayağını vurarak karlar içinde kendine kolay hareket edebileceği bir yol yapar. Fakat tipiden sonra bu yolları yeni baştan açması gerekecektir.
After a blizzard, the hares must start all over again. The snowfall is like money in a bank.
Fakat kar yağışı bankadaki para gibidir. Bir sürü donmuş su baharla birlikte erimeye başlar.
Vaults of frozen water unlocked in the spring.
Yine de bazen bir kar parçası oturup beklemez.
However, sometimes the bank of snow doesn't sit and wait.
An avalanche may be a cascade of loose granules, with the snow behaving much like dry sand.
Çığ düşmesi, gevşek kar granüllerinin kademeli olarak dökülmesidir. Buradaki karlar daha çok kuru kumları andırır.
Or an avalanche may begin when a sheet of high-density snow breaks away from a weaker layer.
Bazen de çığ düşmesi büyük plakalar halinde kar yığınlarının zayıf bir yerinden kopması sonucu oluşur.
As it falls, the slab can gather up 100 times more snow.
Çığ düşerken bu kar tabakası kar toplayarak kendi büyüklüğünün 100 katı kadar büyüyebilir. Yoğun bir halde düşen karlar kurbanlarını öyle sıkı bir şekilde örterler ki eğer ilk yarım saat içinde kurtarılmazlarsa kurtulma şansları yarı yarıya azalır.
Compacted snow buries victims so tightly that unless they're rescued within the first half hour, there's only a 50% chance of survival. Compared to other natural disasters, few lives are lost in avalanches.
Diğer doğal afetlere kıyasla çığ düşmesi sonucu çok az can kaybı olmuştur.
During the First World War, more than 60,000 soldiers were killed by avalanches in the Alps.
Fakat Birinci Dünya Savaşı sırasında Alplerde oluşan çığ düşmeleri sonucunda 60 binden fazla asker hayatını kaybetmişti.
10,000 died in just one day.
Sadece bir günde 10 bin asker ölmüştü.
Today, dogs remain the best searchers. They outperform radar, infrared detectors, and even lasers.
Bugün en iyi arama çalışmasını köpekler yapmaktadır. Ayrıca radarlar ve infrared dedektörler ve hatta lazer bile kullanılmaktadır.
St. Bernard dogs were so named for the rescue work they performed alongside monks from the Swiss monastery of St.
Saint Bernard köpekleri karlı dağlarda mahsur kalanları kurtarmakla ün salmıştır.
Bernard. Switzerland has the highest number of fatalities, has seen whole mountain villages destroyed several times over.
İsviçre çığ düşmelerinden dolayı en büyük acıları yaşamış olan bir ülkedir. Çığ düşmesi sonucunda bu ülkedeki birçok dağ köyü tamamen yok olmuştur.
According to Swiss legend, an avalanche can be triggered by the chime of a bell, the crack of a whip, or even the beating of a bird's wings.
İsviçrelilere göre bir çığ düşmesi herhangi bir çan sesiyle, küçük bir çırpıntıyla hatta önlemler almaktadırlar.
For all the problems caused by precipitation, its absence produces another kind of natural disaster, drought.
Bütün bu doğal felaketlerin nedeni yağışlardır. Fakat yağışın yoğunluğu da bir başka doğal felakete neden olur. Kuraklık. Çok uzun bir süre boyunca hiç yağış olmaması sonucu bir kuraklık oluşur.
A prolonged period of no rain can occur in virtually any climate.
Bu felakette acı çekenler sadece insanlar değildir.
It's not only people who suffer. Plants and animals die of thirst by the thousands.
Bir sürü bitki ve binlerce hayvan susuzluktan yok olur. Diğer doğal felaketlerin tersine kuraklıkta ölümler yavaş yavaş olur.
Unlike most natural disasters, a drought takes its toll gradually. The greatest threat to human life is not the drought itself, but the famine that is likely to follow.
İnsan hayatı için en büyük tehdit sadece kuraklık değildir. Asıl tehlike onun arkasından gelmektedir. Kıtlık ve açlık.
There is no one definition of drought.
Kuraklığın hiçbir açıklaması yoktur.
Great Britain may declare a drought after just 15 consecutive days of no rainfall.
İngiltere ard arda 15 gün yağış olmamasını kuraklık olarak kabul etmektedir.
In Libya, a drought is declared only after 2 years without rain.
Fakat Libya'da ise ancak 2 yıl hiç yağış olmaması kuraklık olarak kabul edilmektedir. Fakat kuraklığın etkileri konusunda pek tartışma olmamaktadır.
There is little debate about the effects of drought. Famine has killed millions.
Kıtlık yüzünden milyonlarca insan ölmektedir.
Africa is more at risk than any other region. There seem to be no clear patterns, although some scientists believe there may be a connection between great storms on the sun and drought on the earth.
Afrika diğer bölgelere göre çok daha büyük bir risk altındadır. Bu konuda çok fazla örnek yoktur. Fakat bazı bilim adamlarına göre güneşteki büyük fırtınalar yeryüzünde kuraklığa neden olmaktadır. Bazı kültürlerde yağmur yağması için çeşitli yağmur duası törenleri yaparlar.
Some cultures have devised intricate ceremonies to beseech the gods for rain.
Yine de hiçbir yağmur dansı 1930'larda Amerika'da meydana gelen bu toz fırtınasına bir çare olamazdı.
However, no rain dance could have helped the American Dust Bowl of the 1930s, a drought aggravated by poor farming methods in the Midwest.
O yıllarda Orta Batı'daki kötü tarım metotları yüzünden kuraklık çok kötü bir hal almıştı.
Clouds of soil were swept up by winds, suffocating people and animals and darkening the sky as far east as Washington, D.C.
Rüzgarların savurduğu toz bulutları insanları ve hayvanları çok kötü etkiliyor ve Washington'a kadar olan geniş bir bölgede gökyüzünün kapkaranlık olmasına neden oluyordu.
When drought parches the land, it carries with it the potential for even more disaster.
Kuraklık bir bölgeyi vurduğu zaman beraberinde bir sürü felaketi de getirir ve pek çok bölge yangına karşı savunmasızdır.
An arid region is at its most vulnerable to fire. Every year, vast areas go up in smoke, often with little consequence to human populations.
Her yıl pek çok alan dumanlar içinde kalmaktadır ve yanıp kül olmaktadır. Bu yangınların sonucunda bir sürü can kaybı da olmaktadır.
But the all-consuming nature of fire may devour dwellings and lives.
Kuru rüzgarlar ve yakıcı bir sıcak çok kısa bir zamanda koca bir ormanı yok edebilir.
Dry winds and punishing heat quickly turn a lush forest into a tinderbox. When such a forest fire takes hold, it can seem like a driven animal.
Bunun gibi bir orman yangını olduğu zaman ormandaki bütün hayvanlar oraya buraya kaçışır.
The burning embers fly into the sky and soon ignite more fires.
Yanan kuru dallar gökyüzüne dağılır ve yangının başka yerlere de yayılmasına neden olur. Fakat bu yangınların sonuçları her zaman çok kötü olmaz.
The results are not all bad. Life has evolved to survive the presence of fire.
Hayat böyle yangınlardan sonra da devam eder.
Many plants are immune to the brief scorching.
Bazı bitkiler yangından sonra da canlanır.
Some have seeds that can't germinate without a dose of extreme heat.
Bazılarının tohumları da bu aşırı sıcak sayesinde daha çok gelişir. Yangın aynı zamanda ormanları hastalıklardan da temizler.
A fire can also cleanse a forest of diseases, giving it new strength.
Ormana yeni bir güç verir. Bazı hayvanlar bu korkunç yangından sonra bile hayatta kalmayı başarabilirler.
Some animals manage to survive the worst of nature's infernos, outrunning the flames or sheltering underground, in water.
Bazıları yer altına saklanırlar, bazıları da suların içine.
The greatest disaster of all will be far more difficult to escape.
Fakat bütün bunların dışında beklediğimiz çok daha büyük bir felaketten kaçabilmek daha zor olacaktır. Bu felaket uzaydan gelecektir.
It will come from outer space, an enormous meteorite, dwarfing the millions of harmless rocks that fall each year as shooting stars.
Dev bir göktaşı. Her yıl milyonlarca zararsız meteor yakınımızdan geçmektedir.
Yet even this event would be a natural disaster.
Aslında bu olay bile bir doğal felaket olarak kabul edilecektir. Yeryüzü böyle bir felaketle karşılaştığı zaman çok büyük kayıplar olacağı kesindir.
When Earth rumbles and roars, it can seem a cruel hand indeed.
Bütün gezegenler içinde hayatın sürdüğü tek yer yine gezegenimiz olacaktır.
And among all the planets, it's the only home for life.